A T V Haber başlıyor.
Ankara bugün ilginç bir yarışmaya sahne oldu sayın seyirciler. En küçüğü beş yaşında olan üç yüz çocuk bir araya geldi, hafızalarını yarıştırdı. Amaç en kısa sürede en fazla rakamı hatasız toplamaktı. Çocukların başarıları izleyenleri hayran bıraktı.
yedi, beş, iki, üç, on, beş. Aferin, süper. Kaç sonuç? Oku bana parmaklarını.
yüz otuz yedi.
Adı Egehan, henüz beş yaşında. Arka arkaya sıralanan otuz rakamı saniyeler içinde aklından toplayabiliyor. Diğerleri de öyle.
Kaç rakamı toplayabiliyorsun en fazla?
En fazla rakam.
on rakam mesela.
Evet, olur. Ben valla otuz topluyorum.
otuz rakamı topluyorsun. Yaşları beş ile on iki arasında olan çocuklar bir araya geldi, zihin jimnastiği yaptı. Amaç ekranda bir saniyeden daha kısa sürede geçen rakamları hatasız toplamaktı.
Ankara'da özel bir okulun spor salonu burası. Türkiye'nin dört bir yanından gelen üç yüz çocuk birbirleriyle yarış halinde. Hepsi zihin geliştirme kurslarının birer üyesi.
Çok güzel, eğleniyorum yaparken.
Yarışma boyunca ekranda sıralanan rakamların sayısı arttı. O rakamları toplayabilmeleri için gereken süre ise kısaldı. Sonucu elindeki tahtaya yanlış yazanın kalemi alındı. üç yüz çocuktan geriye sadece Nehir kaldı.
Çok mutluyum. Ben yalnızca kazanmayı öğrenmek için bu yarışmaya katıldım ve kazanmayı öğrenmiş durumdayım şimdi.
Zihin geliştirme programının kurucusu Melik Duyar'a göre çocukların öğrendiği sadece hızlı işlem yapmak değil.
Bu beyni geliştiren bir beyin egzersizi programı. Sayılar ve matematik sadece araç olarak kullanılıyor. Bir amaç değil. Esas nihai şey hızlı öğrenmeyi sağlamak.
Okulundaki derslerinde daha başarılı oldum. Mesela şiirleri ezberlediğimde hep onları aklımda tutuyorum hep.